Herkese merhaba. Bugün Stardew Valley'de uzun bir süre sonra oyuna ee, döndük. Baya bir şey yaptım aslında. Hani zaman geçti, arkadaşlardan yardım aldım, online oynayarak parayı kırmanın bir yolunu bulduk. Şimdi parayı kırmanın yolu aslında şu görüntünün içerisinde var, gözüküyor da. Şimdi mahzen görüyorsunuz ve bu mahzende fıçılar var bir sürü. Eski meyve şarabı yetiştirmene başladım. Bakalım ne kadar kazanacağımı da merak ediyorum aslında. Bu arkadaşlar sağ olsun, bayağı bilgili arkadaşlarım var, bu oyunun profesyoneli olmuş arkadaşlarım. Dedi ki böyle bir şey yapalım, çok fazla para kazanırsın oyunda. Bu da güzel oldu. Bayağıdır bu şeyleri dinlendiriyorum deli gibi. Level atlasın diye ne kadar uzun sürdü. Şu videoya hazır olsun diye uğraştım bir sürü kez. Ve ekipman falan filan alma lazımdı. Şimdi bunları böyle yerleştiriyoruz buraya. Mahzende bu mahzene yerleştiriyoruz bunları. Yıllanıyor bunlar uzun bir süre ve fiyatları artıyor. Sonra elimizde kalanları da eski meyve şaraplarını da koyuyoruz böyle. Eski meyveler çok uzun sürüyor yapımı. Hani bunları üretmek ya da büyütmek çok uzun sürdüğü için size tavsiyem ya e, şeyin orada kullanın bunu, yetiştirin. O Zencefil Adası'nda ya da bunu serada yetiştirmeye bakın. Ben serada yetiştiriyorum. Çünkü Zencefil Adası'na hiç uğraşasım gelmiyor. Çok uzak geliyor. O yüzden hiç gerek duymuyorum. Burada da şaraplarım var. Burada da kavanozlarım var. Birinci taktiğimiz budur. Eski meyveleri serada yetiştirip evin mahzeninde fıçıyla doldurup evin mahzenini fıçıdan para kaldırmak. Şimdi tırpanla bir dalıyoruz eski meyvelere. Gördüğünüz gibi. Bu arada bu eski meyveler nasıl oluyor size hemen söyleyeyim. Eski meyveleri madenlerde tohum olarak, yani eski tohum eser olarak çıkıyor. Onu gidiyorsunuz müzeye bağışlıyorsunuz. Müzeye bağışlayınca size ödül olarak eski meyve e, tohumu veriyor. Bu tohumu yapmanız gereken şey bir tanesini ekip seraya, sonra çıkanı tohum tohum makinesi var ya, ona götürüyorsunuz. Tohum makinesinden de e, çoğalta çoğalta mesela üç, otuz tane, on tane olduktan sonra tamamen üretimine başlayabilirsiniz. Tabii ki de hemen bir tane verdiği gibi şey ekti hemen sat yapmayın. Bunun önüne geçin, satmamaya çalışın tabii ki de. Çünkü önemli satmamak, onları geliştirmek. İkinci taktik Kristalyum var ya şu. Bu Kristalaryum. Ondan bir sürü yapın. Tavsiyemdir. Şimdi bütün hepsini toplayalım. Bu, e, en çok para kazandıran şey elmas bunda. O, bunun, ben zaten bir tane vardı, iki tane falan filan yapmıştım. Buna elmas koymuştum. Bayağı da para kazandırıyor iki tanesi. Başlangıç zamanlarında bana bin beş yüz vermesi bile çok işime yarıyordu. Şimdi böyle bir sistem öğrendim. Bir tane videodan öğrendim bu arada bunları. Çoğunu arkadaşım anlattı. Aslında o da videodan öğrendiği için bayağı bir şey biliyormuş. Buraya da kavanozları koydum. Reçel yaptım. Nar reçeli yapıyorum. Çoğunlukla bir sürü meyvenin reçelini yapıyorum. Yani bir sürü ağaç olduğu için. Şimdi narı normalde satsak ne kadar ediyor? Mesela elli lira ediyor diyelim. Nar reçeli yaptığımızda bir iki gün daha bekleyip nar reçeli yaptığımız zaman yüz lira, yüz elli lira, yüz otuz lira, yani iki katına çıkıyor, iki buçuk katına çıkıyor fiyatı. Bu da güzel bir şey. Aa, elimden nar azalmış baya. Bayağıdır bu taktikle para kazandık. Arkadaşla deli deli gibi sabahlara kadar Stardew Valley'de böyle bir şeyler yapmaya çalıştık. Çoğunlukla tabii böyle ek biç olayları, işte kristalyumları yapmaya çalış, kavanozları yapmaya çalış, fıçıları yapmaya çalış olaylarıyla döndü. O yandan güzeldi. Bayağı eğlendim yani bunları yapmaya çalışırken. Güzel para kazandık, iyi para kazandık. Gördüğünüz gibi paramız da iki milyona çıktı. Bakın gördüğünüz gibi oyunun başında koyduğum kristalyumlar bile burada hala. Burada sanki bir şey var. Aynen, lamba varmış. Bakın elmasları satıyoruz, nar reçellerini satıyoruz sadece. Hani çünkü ötekini satmaya gerek yok. Çünkü şey yok yani. Eski meyveleri tutuyorum ben elimde. Onları fıçılara atıyorum. Fıçılar önemli bu arada. Fıçılara atmadan sakın eski meyveleri satmayın. Yani sizin için şimdi bu altın renklileri satarım. Yani hiç sıkıntı değil. Hiç önemli değil yani, hallederiz. Şimdi hemen şuraya gidelim de. Bir dur bu oğlum bir ya. Şuraya gidelim, bunları satalım bakalım gün içerisinde ne kadar kazanmışız. Ona bakalım bir dakika, şu ben şununla bir hop. Uyumak için yatağa geçtik. Bakın çiftçilikten kazandığımız para, eski meyveden ne kadar kazanmışız yirmi beş tanesinden. Aa, Ah, altmış altı elmastan bu kadar kazanmışız. Günde yüz altı bin lira. Tabii ki de siz sadece bunları yapmayacaksınız. Daha fazla şeyler yapacaksınız. Ya ben bu taktikle hiç başka bir şeyle uğraşmadan ve boş boş takılarak bile balık tutarak çok fena paralar kazandım. Kazandığımı da gördüm. O yüzden bu taktiği size göstermek istedim. Öyle yani, inşallah işinize yarar. Benim çok yaradı. O konuda hiç şikayetçi değilim. Daha fazla taktik öğrenirsem tabii ki de size de öğreteceğim. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler.